Aklındaki kişi bugün seninle ilgili hangi kararları aldı? Evet, iki kartımız birden açıldı. Evet, geçmişte takılı kalmak istemiyor artık. Sizden bir şeyler alıp, yani duygu, sevgi olabilir. Yani bunların artık kendi yolunu bulmasını isteyecek. Olasılıkları düşünmeye başlamış. Evet, yeniden bir doğuş istiyor. Yani sizinle birleşmek istiyor. Sizden sevgi almak istiyor. İlgi, duygu, her şeyi. Çünkü artık burada aldığı duyguları da salıverecek. Yani burada salıverme kartımızla birlikte akışa bırakacak bazı şeyleri. Artık geçmişteki olan her şeyi geride bırakalım diyor. Bakın, yeni doğum. Yani burada olasılıkları artık düşünüyor ve geçmiş geçmişte kalsın, yeniden bir doğuş olsun dedi. Çünkü aranızda bir sürü stres oluşmuş. Kızgınlık, öfke. Evet. Bir bütünleşme, ciddi. Yani burada bir ciddiyet, bir evlilik olabilir. Aklınızdaki kişi. Bunlar evet bir anda olabilir. Yani bunları belki çok zorlamadan artık evren bunu size verebilir. Yani bir yıldırım çarpıyor. Bakın burada. Aradaki engeller gidiyor. Artık bir farkındalık oluşacak. Yani bir anda evren bunu size verecek. Yani bu aranızdaki stres, sıkıntı, sorun her neyse bir anda aradaki engeller aşılıyor. Yani çünkü uzun dönem bir sabır çalıştırıyor olabilirsiniz. Yani çok artık emek verdiniz, karşılığını alma zamanı, ustalaşma. Evet, çıraklıktan bir ustalık. Artık bir şeylerde ilerleme kaydedilecek. Evet. Alacağı kararlar. Peki aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte neler yaşayacaksınız? Evet, aklınızdaki kişi size gelmek istiyor. Araba kartı, Yengeç burcu, bir bağımlılık. Sizsiz hiçbir yere gitmek istemiyor. Sürekli sevdiği kişinin yanında olmasını ister. Evet, Yengeç burcu kartımız arabayla bize bunu verdi. Çünkü uzun dönem önünü görememiş. Sürekli engeller çıkmış. Aklınızdaki kişi yani size bir türlü adım atamamış. Neler yaşayacaksınız dedim. Size gelmek istiyor. Aranızda bir mesafe, şehir farkı olabilir. Evet, ya da başka mesafeler olabilir. Evet, uzun dönem bunu askıya almış. Yani bir türlü size gelememiş aklınızdaki kişi, bakın. Ama artık bir ilerleme kaydetmek istiyor. Sürekli farklı projeleri, farklı, yani bir sürü işi başından aşkın olabilir, bir sürü sorumluluğu olabilir, engeli olabilir. Her şeyi askıda bırakmak zorunda kalmış. Çünkü bir sürü sorunu ve engelleri varmış, sorumluluğu varmış. Evet, aranızda bir mesafe olabilir.
Evet, bunları askıya almış. Yani neler yaşayacaksınız diyorum ama size yeni bir adımla gelmek istiyor. Araba kartıyla artık bunları ilerletmek istiyor. Çünkü uzun dönem askıya aldım diyor. Yani belli bir dönem daha askıya alacak sanırım ama daha sonra bir adımla geliyor. Yani onlu vadelerde sürekli sizi bekletmiş. Bir yıl olabilir, 10 ay olabilir, 10 gün, 10 hafta gibi bir süreç yani 10 hafta gibi, hani 10 gün olmaz da artık bir şeyleri konuşacak, bir zafer kazanmak, bir barış istiyor. Aramızdaki engelleri, sorumlulukları, engelleri kaldıralım diyor. Bakın yüz yüze konuşalım diyor. Artık bir karara varalım dedi burada. Evet, değnek kraliçesiyle de ilgili artık bazen de hani siz yani bu ilişkiyi burada hani aklınızdaki negatif olaylar yüzünden sekteye uğratıyor olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi sizde 10'da 10 geliyor bakın. Yani burada bir evlilik, bir ciddiyet, bir yuva kurma. Yani bunun için çok savaşacağım diyor. Önüme çıkan bütün engelleri aşacağım dedi. Ve bunlar çok kısa bir dönemde olacak. Belki bir ay, bir hafta. Yani bunun için çok hevesli ve çok hızlı gelmek istiyor. Artık bunu almış çünkü askıya almaktan. Peki aklınızdaki kişi geldiğinde gerçekten neler yaşayacaksınız? Bakın yıldız kartımızda artık iyileşme, yenilenme. Yani burada daha popüler olma, artık bütün gündem sizin olacak. Yani sadece sizinle.